Dükkanda bulunan antika eşyaları özenle muhafaza eden Cemalettin Polattaş, zamanının büyük bir kısmını burada geçiriyor.
Benim genelde buradaki ürünlerin büyük bir çoğunluğu aldığım gibidir. Ancak ki müşteri isterse istediğinde onları parlatıp temizletip öyle de veriyorum. Parlatılmış objeler nemli ortamda olmamalı. Bazı eşyaların temizliği nemli bezle, ıslak bezle yapılmamalı. Bunlar o doğal halini korumak adına da önemlidir.
Çocukluğundan beri antika eşyalara ilgisi olan Polattaş, hayalini emekli olunca gerçekleştirebildi.
Çocuksu yaşlardayken böyle bir ilgim, hevesim vardı. Çok meraklıydım, çok keyif alıyordum. Hatta bazı gezmeye il dışına gittiğimizde bulduğum, beğendiğim küçük objeleri kendi imkanlarım dahilinde harçlığımdan artırarak alırdım.
Bu dükkanda fotoğraf makinesinden telefona kadar birçok antika bulunuyor.
Şimdiki gençler belki hatırlamıyordur bile. Bunlar manyetör telefonlardır, çeviriyoruz. Direkt santral. Santral memuruna diyoruz ki açan görevli işte bize falancayı bağlar mısın? Ancak öyle. Günümüzde cep telefonları fotoğrafımızda çekiyor, yazımızda, yani iletişimin hemen hemen her yönüyle zengin olarak küçücük bir alette kullanabiliyoruz. Televizyonumuzu izleyebiliyoruz, radyomuzu dinleyebiliyoruz.
Zamana yolculuk yapılan dükkanda 100 liraya da ürünler bulunabiliyor, 60 bin liraya da.